Üzerimde kul hakkı var. Korkuyorum Allah'ın huzuruna böyle gitmekten. Maddi yönden hazır değilim bu borçtan kurtulmaya. Önereceğiniz bir dua var mıdır? Ne yapmam lazım?
Evet, önereceğimiz bir dua vardır, olabilir. Ama önce şunu söyleyeyim. Eğer Allah kulunu hesaba tabi tutarsa hiç kimse hesap veremez. Hiç kimse kendi ameliyle cennete gidemez. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sahabe soruyor, ya Resulallah ya sen? Buyurdu ki ben de. Ancak Allah'ın rahmetiyle cennete gidilir. Eğer hesabımızı vermek istiyorsak önce hesabı burada vermek gerekir. Hesabın burada bitmesi gerekir. Hesap burada nasıl bitiyor? Her şeyi Allah'a teslim edersek, bana ait bir şey yok dersek, her şey Allah'ındır, ben de Allah'a aitim dersek, bunu dilimizle değil, dilimizle, gönlümüzle, bir de fiilimizle eğer bunu ortaya koyarsak, hesabımızı Allah görür. Bizim adımıza hesap görür. Yani her şeyi Allah'a kurban eder, canımızı kurban edersek, bize ait bir şey olmadığı için hesabımız Allah'a ait olmuş olur. Bu durumda hesap ne olursa olsun, evet, hesabımız hayır olarak görülmüş olur, kazanmış olarak hesabımız görülmüş olur. Her şeyi Rabbimize teslim edebilirsek. Belki Allah'ın kullarının böyle yapması gerekir, hesabı böyle yapması gerekir. Hem yaptıklarımızdan hesaba çekiliyoruz, hem de yapmadıklarımızdan, geride bıraktıklarımızdan hesaba çekiliyoruz. Gönlümüzden geçirdiklerimizden hesaba çekiliyoruz. Bu hesap ağır hesap. Onun için mümine düşen hesabı burada vermelidir. Her şeyi Rabbine teslim edip hesabı da ona teslim etmelidir. Kurtuluş ancak böyle mümkündür. Böyle olunca Allah onu bir dost gibi, bir sevgili gibi karşılar. Selam ve hürmetle orada karşılanır. Yoksa eğer bir hesapla giderse hesap zor şey, çok ağır bir şeydir. Böyle sıkıntıda olan kardeşlerimizin nasıl dua etmesi gerekir? Duayı Allah öğretiyor. Bununla beraber Resulullah Efendimiz sahabeye öğretiyor. Eğer sıkıntıdaysa, dardaysa, maddi olarak böyle sıkıntı çekiyorsa Allah ayet-i kerimede buyuruyordu. <clears throat> De ki ey mülkün sahibi Allah'ım, geceyi gündüzden, gündüzü geceden çıkarırsın. Ölüyü diriden, diriyi ölüden çıkarırsın. Dilediğine rızkı daraltır, dilediğine genişletir, dilediğine hesapsız rızık verirsin. Mülkün sahibi sensin. Bizim duaya devam etmemiz lazım. Bana hesapsız olarak ihsan et ya Rabbi, ikram et ya Rabbi. Evet dememiz gerekir.
Allah bu duayı öğretmişse duayı da reddetmez inşallah. Evet, duayı böyle yapmak gerekir. İnşallah Allah rızkımızı genişletir. Bu durumda o sıkıntılardan da kurtulmuş oluruz. Evet.